Videoyu biraz geç başlattım ama olsun. Yedek video olarak kırk dokuz videosu da çekeyim arkadaşlar. Atarım en kötü, yapacak bir şey yok.
Lan ne yapıyorsunuz burada? Aha, adam var burada.
Yakaladım birinde.
Kaçıyor Tesla'dan.
Yapıyorum zombi bunda. Onu çevreleyeceğim.
Quest, seni görmedim ya.
<laughs> Kapkaranlığım ya. Sen D klasları vurmaya mı çalıştın orada?
Ya evet, hepsini öldürdüm.
Helal. İyi bari işimi kolaylaştırdın.
Bir tanesi kaçtı bu arada, zombilerin yakalayamadı.
Olsun. Bir şey olmaz.
Ama onun eli bağlı.
Kaçıyor şu an kanka, biz kovalıyoruz onu.
Aa, buldum buldum.
Eli bağlı, eli bağlı.
Eli bağlı değil kanka, öldün ya.
Ha, eli çıkmış öyle. Bakayım.
Sen ölünce gidiyor. Aha.
Aa ben öleceğim kanka, iki yüz canım var.
Helal lan. Helal lan tesis.
Seni mi öldürdüm ben?
Yapıyorum onu, zombi yapıyorum.
Zo- diğer zombi, ben sana mı sıktım?
Aa şapka taktı, şapka taktı. Tesis şapka taktı.
Allah Allah.
Burada, burada, burada.
Konyalı değilim dedim ben.
Aa, burada ben bunu öldürmezsem var ya.
Konyalısın, gel buraya.
kırk dokuz senin odanda, kırk dokuz.
Görün. O da benim.
kırk dokuz senin odanda.
Server'a gitti.
kırk dokuzun odasında.
Hayır kanka kimse yok orada, ben bastım onu.
Baktı mı sana doksan altı?
Kaçıyor adam.
Yakala yakala.
Abi mükemmel.
Helal la.
Abi bu kaçıncı?
Allah çok yaptım ya. Hatırlamıyorum.
Oo, çok kötü kapadı beni. Armory'e kapadı D-Boy.
Almanya çocuk başına iki yüz elli euro veriyormuş abi, doğru mu abi?
Eyvah. <laughs> Bilmiyorum.
Yok öyle bir şey.
Aa D-Boy.
Light'a mı insek yahu?
D-Boy buldum. D-Boy buldum. Sol kapı.
Babacığım gel buraya.
Nerede?
Bab
Uhuhu. D-Boylar ordusu amına koyayım.
Kamera var mı bizde kamera?
Fatih ben
Galiba yok ya.
Retro D-Boy.
sana mı sıktım? Birinize sıktım ben zombi, bir tane zombiye.
Aa, ben oyunun sesini, mesini, her şeyini kısmışım aga.
Öldürene kadar sıkmıştım.
yüz yetmiş üç biri kaldı mı burada? Ona göre biz...
Ver kamera var mı bizde? Evdeki armory'yi açsın varsa.
Ee, doksan altı birisine bakarsa açar.
Aa açtılar.
Ee, yetmiş dokuzuncu
Oo ölüyorum.
Burada, burada, burada.
İki tane adam var.
Dur geliyorum.
Kaçıyor şu an. İki tane zombiyiz. yüz altmış dört canım var. Tararsa
Aa.
Yakala, yakala.
Önümün yanından geçti adam ya. Öksürüyordum o sıra.
Oo yetmiş beş can.
Yakalım doksan altı.
O hastalıklı, o hastalıklı yakalayın. O hastalıklı.
Kanka
Helal.
hastalıklı ne amına koyayım.
Zombi yapıyorum. Aa, adam oyundan mı çıktı lan?
zombi öleceksin.
Ha burada, tamam.
Ayaklar niye? Ayaklar niye?
Hala burada odada.
Buldum buldum. Loot'u silinmişti.
Kaçıyorlar.
Bug oldu lan loot'u. Yere bakınca yok oluyor, havaya bakınca gözüküyor.
Tamam o zaman yap o zaman.
M C F geldi.
Yapamadım.
Ya nasıl ya? Nereden bildin?
kırk dokuz gel biz checkpoint'e gidelim.
Ayaklarından belli.
Gel gidelim.
Bunları öldüreceğiz kanka.
Squad reaches your destination. Awaiting recontainment of three S C P
altmış canı var tesisin.
Cidden ikimiz de vuramadık mı adamı?
subjects.
Açtılar kapıyı, kaçıyorlar.
Geliyoruz biz de. Gelebilirsek.
Abi e, es- yeni gelen update'te zombilerin daha çok vuracağı bekleniyor. kırk mı ne vuracaklar?
Ya hem bu arada yeni update de artık zombiler de gidip böyle intihar intihar etmeyecek çünkü oynanır olacak. Bayağı zevkli olacak.
Bence de.
Evet, animasyonları da değişecek zombinin. Bayağı insan gibi yürüyecekler.
Evet, çok güzel olacak.
Bir de cesetleri galiba tecavüz ediyorlarmış. O biraz kötü.
Yiyorlar. Can geliyor.
Ha, ha.
E, cesetleri yiyorlar.
Yiyince yüz can mı ne geliyor?
Ce- evet işte.
O da çok güzel bence.
Çok iyi olacak, size söyleyeyim bence.
Animasyonları falan çok iyi yapmışlar. Yeme gibi gerçekten böyle.
Biri biri tuzağıma geliyor. Ha.
kırk dokuzu da değiştirmişler bu arada.
Tuzağına biz geldik.
kırk dokuzu değiştirmemişler bu arada. kırk dokuz yine kalacak.
Değişmiş değişmiş. Bayağı değişmiş o da.
Nasıl değişmiş ya?
Zombilerin armor H P'si var artık da.
Sen izledin mi? YouTube şey attılar onun videosu.
İzledim ben oynanışını, oynanışını izledim ya.
Sen soft soft reward diye bir video var bak, öyle bir kırk dokuzun, onu izle bak anlarsın, bayağı değişik o da.
Millet oynuyor ya on dolar verip.
Kalkan malkan dolduruyor.
Ne, ne ismi? Ne ismi?
Ama en iyisi dokuz yüz otuz dokuz bence.
Bence en iyisi yüz altı oldu.
O, o da var. Ama onun görüşü bayağı kısıtlı.
Çok zevkli. Olsun. Gerçekçi işte şey gibi ya. S C P Containment Breach gibi oldu.
Yüzde altı nasıl olacak? Altı nasıl olacak?
yüz altıda artık her yerden, yerden altından çıkabilecek her yerden. Öyle düşün.
Bayağı da hızlı zaten.
Evet.
Armor H P'si de vardı galiba.
Yani bir şey söyleyeceğim ama bu, bu güncellemede S C P'ler çok O P olacak.
Yo, değiller bence.
Yo. Güçle, güçsüzleştirme de aldılar, güçlendirme de aldılar. Oğlum entrance nerede ya?
Bir şey söyleyeceğim. yüz altı değişecek de kalkan olacak mı yüz altının? Yine böyle bin sekiz yüz canı falan mı olacak?
Var, kalkanı var.
Sen kanka videonun ismi ne?
Kalkan da geliyor.
Söylesene sen. Ben bir izlerim.
S C P Soft Reward diye bir şeydi.
Ya kanal... Ha, S C P Software. O zaman ben biraz izlerim ya.
Aynen. Gel gel. Camper gidelim, bunu öldürelim. Bir zombi daha demek bu.
Kaç, kaç ay sonra gelir güncelleme?
Ney?
Gelmeyi
Bayağı sonra.
Bir haftaya gelir.
düşünüyor.
Bir iki hafta, bir iki aya, bir iki aya bile de gelebilir. Bir gün sonra da bile gelebilir yani. O şeye bağlı.
Bayağı güzel bu arada. dokuz yüz otuz dokuz efsane yapmışlar.
Evet evet.
<laughs> Bir de ben bence dokuz yüz otuz dokuza o kadar yaklaşmak istemeyecek insanlar.
Zombi. Aa burada burada.
Öldürdüm.
Benim biraz benim biraz M S'im attı.
Yapıyorum.
Benim biraz M S şu an.
Bir şey olmaz. Gel bunu aldım. Şu gelsene mi? Camı kırsanıza şuradaki. Eyvah.
doksan altı değişecek mi?
Onu bilmiyorum. O galiba değişmiyor ya.
O yeni geldi ya.
<clears throat> Ondan emin değilim.
Ben basmadım, ben basmadım.
Biraz yeni o.
Vallahi ben basmadım.
Birisi nükleeri kapatsın. Öleceğiz. Çok koşun, nükleeri kapatın. Ne yapıyorsun lan zombi? Gel.
La oğlum gelin.
Aa iyi tamam kapadılar.
Benim M S'im attı. M S, M S ölüyor benim de M S.
Tamam.
M S.
Pingi.
İnternet
Bende de çok fazla ping var. Bakmayın, ışınlanıyorum.
Benim de çok fazla ya. dört abi.
otuz sekiz benimki.
Bende ne video çekiyoruz. dört yüz pingim var.
Hacı koru beni, koru beni, öleceğim.
Ra saldır saldır. Helal tamam güzel. Bunu da zombi yapıyorum.
Helal be. Nasıl saldırıyor?
Bunu da zombi yapıyorum.
Kardeş mi geliyor?
O zombi nereye gidiyor? O heavy'ye giren zombi.
Ben mi?
Ha öldü ya.
Kim lan?
Nereye?
Ben
O heavy'ye doğru giden kimdi?
yüz yetmiş üç etrafa nasıl sıçıyorsam yani ayağım
Benim.
İntihar, intihar etmek yasak, haberiniz olsun bak.
vıcık vıcık ya.
Yok oğlum, intihar etmiyorum ki.
yes
Yani
İntihar etmek
intihar etmek
eğer
yasaktır.
ha?
görülürseniz o sıla atılır.
Cezası ölümdür.
Atıyorum D class oldun ya diğer round.
doksan altı ölecek galiba.
Sıla yersiniz.
S C P zero nine six contained successfully.
doksan altı sizlere ömür.
Containment Unit Foxtrot thirteen.
Lordladı doksan altı. Ya bende en az altı yedi tane zombi olması lazım şu anda bende.
Ha, o onlar öldü ya.
Ben varım.
Bak e, bu, bu kim lan?
Gel gate B'ye bir gidelim. Birileri, birileri bir şey öldürüyor. Bak azalıyor insan sayısı.
dokuz milimetreyle ölmüş bir de.
Evet. Gel bir gidelim bakalım yukarı.
Bak ben ölmüyorum. Neden ölmüyorum? Çünkü ben senin arkanda duruyorum.
E tabi. Aa burada burada gel. Duruyor bak şurada, tipe bak.
Tamam kalkan ol bana. Problem değil.
Aslında senin bana olman lazım.
O Dur dur o, o benim kit. Aa lan.
Gel gel öl, zombi yapacağım, zombi gel. Gel zombi yapacağım.
Ben, ben kaçar aga.
Light containment zone is locked down and ready for
Benden bu kadar.
Aga.
decontamination. The removal of organic substances has now begun.
Adam öldü. Kaçarmış lan oraya gitse.
kırk dokuzun odasına gelsenize. Neredesiniz siz? Hepsi burada bak.
Ben kaçıyorum.
En az iki üç tanesi burada, gel. Duyuyor musunuz?
Neredesin?
Tabi de cevap verseniz.
Neredesin? Neredesin? Beni duyuyor mu?
Kaos gelmiş galiba.
Evet evet kaos var.
Ben kaçtım. Bomba attı manyak bak.
Oo, kaosu izliyorum. Sinsice.
Kaçıyor.
Hop, refleksi kestim.
Adam kaçıyor.
Şehit oldu aga adam. Ne yapıyor bunlar?
Ee, bir hikaye anlatmak istiyorum.
Oğlum benden başka biri yaşamıyor mu?
Çok güzel bir hikaye, kaliteli.
Alo.
Yaşıyorum ben. Beni duyuyor mu?
Ama bir tane osuruk adam gelirse var ya, çok üzülüyorum şu anda.
Alo. Zombiler.
Lütfen işte hikaye... Ya!
Benden başka kimse yaşamıyorsa ben gidip ölüyorum aga, ne yapayım? Zaten ping var, oynanmıyor. Ananı.
X beni duyuyor mu? Ah, D class. D class kaçıyor. Kaçtı ya. Ana nasıl kaçtı o adam ya? Tüh. Ee, sadece o kaldıysa o zaman kaçınca bitecek oyun. O D class mı kaçtı? What? Alo. Beni duyuyor mu? Allah Allah. Ses mi bozuldu acaba?
Aa, Arkadaşlar ayıp ediyorsunuz.
Güzel, iyi.
Ben orada jumpscare yediğim için çığlık attım.
Video kapatayım arkadaşlar.
Ayıp ettiniz orada.
Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın bu arada. Bay bay.